Dalgaların sesini duyuyor musunuz? Dalyan kanalının denize ulaştığı İztuzu kumsalındayız. Tam beş kilometre uzunluğunda bir kumsal burası ve karetta karetta cinsi deniz kaplumbağalarının yumurtalarını bıraktıkları yer. Yaklaşık yüz altı milyon yıldır yeryüzünde oldukları düşünülen ama nesli tükenme tehdidi altında olduğu için koruma altında tutulan bu kaplumbağalar yumurtlamak haricinde bu karaya hiç çıkmıyorlar. Oksijeni havadan almalarına rağmen uzun süre su altında kalabilir karetta karettalar. Yumurtalarını gece kumsallarda açtıkları çukurlara gömerler ve tek seferde ortalama yüz yumurta bırakabilirler. Yavrular iki aylık kuluçka döneminden sonra gece vakti yumurtadan çıkarak denize doğru giderler. Haziran veya Temmuz aylarında gelirseniz bu minik yavrularla da tanışabilirsiniz. Gecenin bir yarısı kabuklarından çıkıp denize doğru koşturmalarını görmek gerçekten ayrıcalıklı, gerçekten paha biçilemez.